Bir hafta boyunca zerdeçal kullanıyorum. Herkese merhabalar. Geçenlerde bir arkadaşım Facebook'tan bir post paylaştı. Böyle bir tane kadının işte gözaltı morluklarından şikayetçiymiş. Kullanmadığı kozmetik ürünü kalmamış işte. Her şeyi denemiş denemiş. En son zerdeçalla bir maske yapmış ve bunu böyle düzenli kullandığında da gözaltı morluklarından kurtulduğunu söylemiş. Şimdi böyle yazınca tabii ki de benim hemen dikkatimi çekti. Hemen böyle girdim, araştırmaya başladım. Zerdeçal nedir, nelere iyi gelir, nerelerde kullanılır diye. Arkadaşlar iyi gelmediği şey yok. Yani inanamazsınız, ben şok geçirdim. Benim hiçbir bilgim yoktu açıkça söyleyeyim. Zerdeçalı bundan önce tükettim mi ondan bile haberim yok. Tükettiysem de bilmeden tüketmişimdir. Ama ve lakin nelere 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 iyi geliyor. Hepsini ezberleyemedim. O yüzden böyle bilmenizi de istiyorum. Belki bir sıkıntınız vardır ve iyi gelebilir diye size okuyacağım nelere iyi geldiğini. Bir mesela benim en çok dikkatimi çeken e, kanser tedavisinde faydaları olduğu söyleniyor. Böyle Allah hep yani olan herkese acil şifalar nasip etsin. Bunun dışında romatizma ağrılarına, kas ağrılarına, işte diyabeti dengeliyormuş, kolesterolü dengeliyormuş, bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş, e, antidepresan özelliği varmış, kilo vermeye yardımcıymış. En bir sevdiğim böyle şeyler. Sindirim sisteminizi koruyormuş, karaciğere iyi geliyormuş. İşte bin tane yani anlatabiliyor muyum size? Her şey hazımsızlığa, şuna buna her şeye çok iyi geliyormuş. Çok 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 faydalıymış. Ben de bu hafta hem böyle e, tüketmeye çalışacağım. Nasıl tükettiğim, nasıl tüketebileceğimi bulacağım. Çünkü birkaç tane tüketme şekli var bu zerdeçalı. Hem de böyle yine bakımdır, saçtır falan onlarla deneyeceğim. Ama ve lakin küçük bir not düşmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben geçen gittim, zerdeçal almaya gittim. Aldım. Alabildim yani sonunda. Neden aldım dedim, anlatacağım. Adama ben şimdi zencefille zerdeçalı sürekli isim olarak karıştırıyorum. Yani aslında demek istediğim ve anlatmak istediğim şey zerdeçal ama ısrarla zencefil diyorum. Gittim aktara, ben zencefil almak istiyorum dedim. Adam da doğal olarak gitti zencefil koymaya başladı ve ben o an gereksiz bir şekilde yalnız beyefendi ben size zencefil almak istediğimi söylüyorum, siz bana ısrarla zencefil veriyorsunuz dedim. Ve trink etti. Büyük ihtimalle rezil rusva yani nasıl çıktığımı bilmiyorum. Sonra böyle <laughs> güldüm, ha şaka şaka zencefil de alacağım falan dedim saçma sapan. Şöyle ki efendim, büyük ihtimalle videoda da bu zerdeçalla zencefiller karışacak. Ben ne dersem diyeyim. Gerekirse armut diyeyim. Gözünü seveyim siz anlayın ki o zerdeçal. Dedim ya size Facebook'ta denk gelmiştim. Bir tane kadın işte gözaltı morlukları için falan yapıyormuş zerdeçalla bir maske diye. Ee, ilk olarak o maskeyle başlamak istedim ben de. Şöyle bir iki damla limon, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı un ve böyle şey bir çay kaşığı da domates suyu gerekiyor. Böyle bakın, yani aslında domates suyunu ben şöyle koydum. Bir çay kaşığı koydum, hala çok kuruydu. Birazcık daha ekledim. Onu biraz göz kararı derler. Aynen göz kararı ayarlayabilirsiniz. Şöyle zaten macun gibi bir şey oldu. Bunu göz altlarınıza, göz üstünüze sürüyormuşsunuz. Daha sonra da bekliyormuşsunuz. Böyle bir on dakika falan bekliyormuşsunuz ki iyice böyle içine işlesin. Arkadaşlar bu sürülebilen bir şey değil. Ben gördüğümde de görselde zaten böyle parça parça koyulmuştu. O yüzden bunu oyun hamuru gibi düşünün. Şöyle yapın elinizle. Hoppa, çiğ köfte yapıştırır tavana gibi. Şöyle göz altlarınıza bunu. Aha oldu. Aynı fotoğraftaki gibi oldu. Size nasıl göstereceğim? Böyle. Böyle bekleyeceksiniz artık. Zerdeçal kepeklenmeye de iyi geliyormuş. Zeytinyağıyla zerdeçalı böyle karıştırıp kafa derimize güzelce masaj yaparak yedirip birazcık bekleyip yıkadığımızda hem böyle kepeklerimizden kurtuluyormuşuz hem de böyle kafa derimiz acayip nemleniyormuş, yumuşacık oluyormuş. Ben şu an bunu burada deneyemeyeceğim çünkü hem zeytinyağı çok sıvı akıyor ediyor. Zerdeçal zaten her yeri sapsarı yapıyor. O yüzden ben bunu deneyeceğim. Haftanın sonunda da hakikaten söylediği vaadi gerçekleştiriyor mu sizinle paylaşacağım. Efendim binbir derde deva zence zerdeçal, yine zencefil diyordum az daha. Binbir derde deva zerdeçal diş beyazlatmaya da yarıyormuş. Ben bu diş beyazlatma videosunda zerdeçala hiç denk gelmemiştim. Nasıl denk gelmedim bilmiyorum. Zerdeçalı şimdi böyle araştırırken diş beyazlattığını da öğrendim. Şöyle normal yine toz zerdeçalı fırçanızı alıp dişlerinizi fırçalıyorsunuz. Olay bu kadar. Efendim size zerdeçalın ne kadar faydalı bir baharat olduğunu ve çok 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 fazla şeylere iyi geldiğini zaten söylemiştim. Tabii ki de bu baharatın böyle içimizi temizlemesi için, bu etkileri bize göstermesi için de bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Birçok tüketme şekli var zerdeçalı. Bir de zerdeçalı çayı var. Nasıl oluşturuyorsunuz? Normalde tarifi şu şekilde. üç su bardağına iki çay kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı da zencefil ekliyorsunuz. Ee, daha sonra bunu normal kaynatıyorsunuz yani suyla birlikte. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp on dakika daha devam ediyorsunuz. Ben kendi çayımı hazırladım. Şimdi deneyeceğim. Sadece ben şöyle bir hata yaptım sanırım. Ben üç su bardağına hazırlamadım. bir su bardağına göre e, diğer ölçüleri düşürüp hazırladım. Birazcık kovun içi oldu bende rengi ama galiba zencefili birazcık az koydum. Ama yine de deneyeceğim bunu. Tadını merak ediyorum. İnşallah içilebilir bir şeydir. Deniyorum. Bismillah.
Hmm, hiç korktuğum gibi değil. Yani evet çok güzel değil ama valla şifa niyetine deyip içilir bence. Yani faydalarını düşündükçe bismillah şifa niyetine. Şimdi zerdeçalla yapabileceğiniz bir sürü maske var aslında. İşte kırışıklıklara iyi gelen var, akneleri, sivilceleri işte götürüp o sivilce izlerini yok eden var. Var da var yani böyle. Ben canlılık veren bir maske denemek istedim yüzüme. Böyle ışıl ışıl olayım diye pek severim bilirsiniz. O yüzden de bir çay kaşığı balla bir çay kaşığı zerdeçalı karıştırıyorsunuz. Macun kıvamı oluyor böyle. Daha sonra bunu yüzünüze sürüp bir on beş dakika yirmi dakika bekliyorsunuz. Şimdi ben geçen gün zencefilli çay yapıp içtim ya. Ne zencefili? Zerdeçal yine karıştı, yandı devreler. Neyse efendim, zerdeçalı çay yapıp içtim ya. Böyle bir iki yudum aldığımda aa evet içilebilir falan oldum ama ben o bir bardak çayı bitiremedim. Çünkü çok yoğun geldi. Çok midem bulandı falan. Yani normalde de ben onu tüketemem. Çok ayağımı sürerim yani onu tüketmek için. Peki ben zerdeçalı nasıl tüketirim diye araştırırken zaten bu bir baharat. Aslında yemeklerinize katarak da tüketebilirsiniz. Ama böyle düzenli olarak ya başkalı belki yanınızdaki eşiniz, çocuğunuz bilmem neniz de sevmeyebilir sonuçta zerdeçalı. Yemek zorunda değil yani istemiyorsa. Ama siz illa böyle tüketmek istiyorsanız da yoğurdunuza katıp yiyebiliyormuşsunuz. Şöyle çok güzel bir e, rengi oldu kovun içi, iştah açıcı. Şimdi deneyeceğim. Bunun tadı nasıl çok merak ediyorum. Bunun bir de şöyle bir şey varmış araştırırken, zayıflatıyormuş. Vallahi doğrusunu yanlışını bilemem ama yazanlar böyle işte şöyle zayıflıyor. Bunun içine böyle bir iki madde daha herhalde tarçın marçın da ekleniyor, onu tam bilmiyorum da. Neyse efendim, bunlara çok da şey yapmamak lazım. Tadıyorum. Hmm. Bu, bu çaydan bin kat daha iyi. Gayet de rahat tüketilir. Eğer gerçek, yani ben tüketirim en azından bunu bu şekilde. Çünkü o kadar faydasını okuduktan sonra asla boş geçemem. Eğer siz de böyle bir çayı deneyin. Belki sizin hoşunuza gider. Çayı sevmezseniz yoğurtla deneyin. Bu hiç yani bu çok rahat tüketiliyor. Efendim zerdeçal her kadını bezdiren kıl tüy sorunlarına da iyi geliyormuş. Şöyle ki zerdeçal, süt ve şeker karışımı. Bu üçünü böyle karıştırıp yüzünüze, kolunuza yani tüy çıkan bölgenize sürdüğünüzde ve kurumasını bekleyip yıkadığınızda e, tüyün çıkmasını yavaşlatıyormuş, geciktiriyormuş olayı. Ben bunu denemeyeceğim. Neden denemeyeceğim? Neden denemeyeceğimi de haftanın özetini geçerken size anlatacağım.
Geldik bir haftanın sonuna. Neleri sevdim, neleri sevmedim hemen size anlatacağım. Aslında her şeyi sevdim. Yani şöyle, gözüme kullandım, cildime kullandım. Hakikaten ışıl ışıl yaptı. Tertemiz, böyle hani hissedebiliyorsunuz. Yani yüzünüzü yıkadıktan sonraki aşamalarda hissedebiliyorsunuz hemen etki ettiğini. Saçıma kullandım, onu söylemiştim size. Saçıma kullanacağım ve daha sonra e, nasıl olduğunu söyleyeceğim diye. Gerçekten de yumuşacık oldu kafa derim. Benim çok fazla kuru kafa derim ve böyle duştan çıktıktan sonra patır patır sanki kepekmiş gibi dökülüyor yani. Beni rahatsız ediyor. Bunu önceden de size söylemiştim. Ama zeytinyağdan dolayı mı o yumuşaklık? Zencefil, ne zen, zerdeçaldan, hala zencefil diyorum. Asla bitmeyecek. Zerdeçaldan dolayı mı bilmiyorum ama iyi geldi mi geldi. Bunun dışında efendim diş, Allah, o diş beyazlatma videosunda ben nasıl bunu yani görmemişim. Anında etki eden şey bu. Direkt anında etki etti yani. Bundan önce denediğim şeyler diyordum ya işte belki birkaç şeyde olur denemede. Bunu fırçaladığım gibi anında etki etti. Ama ve lakin şimdi gelelim neden benim şu an bu kol için ya da işte yüz tüyleri için falan denemediğime. Arkadaşlar şöyle bir çetrefilli durumu var bu zerdeçalın. Çetrefilli doğru mu söyledim? Aşırı renk bırakıyor. Yani şöyle mesela yüzünüze maske yaptınız ya. Yüzünüzü bir güzel yıkadınız. Aynaya bir bakıyorsunuz zaten sapsarısınız, kovun içisiniz. Öyle bir renk bırakmış cildinize. Sonra sakın ola ki öyle elinize gelen ilk havluya sarılmayın. Gitti çeyizlik havlu. Annemin göz nuru, böyle emekle yaptığı o çeyizlik havlu şu an sapsarı zerdeçal lekesi oldu. Kesinlikle eski bir havlu yanınıza alın ve onunla silin. Hatta ve hatta bence yani bundan sonra eğer zerdeçalla ilgili bir şeyler yaparsam öyle yapmayı düşünüyorum. Valla hepsini gözüme, yüzüme, saçıma, maçıma bütün bakımı neyse o gün yapacağım. Böyle bekleyeceğim, hop hemen duşa gideceğim. Başka türlü arındırmak imkansız. O kafamı yıkadım var ya, o duşun halini görün yani. Sonra bir saat bir de onu temizlemekle uğraşıyorsunuz. Çok sinir bozucu oluyor. Şahsen benim için çok sinir bozucu oldu. Ve elleriniz sürekli sapsarı. Tırnaklarınızın içleri sürekli sapsarı oluyor. Ama bunun çözümünü buldum. Tabii ki de sizi sarı ellerle bırakmam. Hemen araştırdım ne diye. Yine benim mucizevi karbonatım çıktı. Arkadaşlar böyle mesela yapmak istediğiniz yaptığınız falan elleriniz sararacak. Hiç panik yapmayın. Alın karbonatı, hop ellerinizi ovuşturarak yıkayın. Allah'tan o hemen onun rengini çıkarıyormuş. Hatta bluzunuza üstünüze falan gelirse o rengi de çıkarıyor. Çıkarıyormuş, ne yaptım denedim, çıkarıyor biliyorum yani, öyle kulaktan dolma şeylerle gelmiyorum size. Direkt deniyorum.
Onun dışında efendim dediğim gibi e, çayını ben çok tüketemedim ama yoğurtla çok rahat yedim, içtim, şey yaptım. Hiç sıkıntı yok. Yani hatta böyle her gün yoğurduma bir tutam, hatta yemeğimin üzerine böyle bir tutam falan atmaya çalıştım, atmaya çalışıyorum çünkü çok faydalı. Bence siz de bunu bir şekilde alışkanlık haline getirin. Ee, siz de bir deneyin bakalım, sevdiğiniz şeyler olacak mı? Ha, denemeden önce onu bir uyarayım. Bak geçenlerde olmuş çörek otu yağını içmiş mi arkadaş? Ne yapmış? Yorumda yazmış hatta. Kus kus içi dışına çıkmış. Bakın alerjiniz olabilir. Aman ha. Lapalaks diye böyle dalmayın bu işlere. İnsan heyecanlanıyor. Hemen Allah ben de yapayım, cildim pırıl pırıl olsun, ışıl ışıl olsun diyor. Ama olmaz. Önce küçük bir yerde deneyin. Bir alerjiniz, bir bir şeyiniz var mı? Bakın öyle haparak haparak yiyip de denemeyin. Ben size yine bunu uyarayım bir arkadaş tavsiyesi olarak, abla, bacı tavsiyesi olarak da. Bunun dışında bir hafta böyle bitti. Eğer sizin de böyle bildiğiniz, başka kullandığınız, ne kadar ezbere hep aynı şeyi söylüyorum ama yazın yani yoruma. Buyurun gelin yazın, konuşalım, dertleşelim. Kanalıma abone olmadıysanız diye ona da başlamayacağım. Lütfen artık abone olun. İşi uzatmayın, canımı sıkmayın. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.